Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte inter mas bilgisayarda internet kesintisi, Wi-Fi kesintisi, Bluetooth kesintisi falan olursa onu pratik yöntemle neredeyse beş saniyemize kadar ya da on fark etmez işte, o kadar süre kolay. Şimdi bu A yerine elli saat basarsınız bulamazsınız. Yani zar zor bağlanırsınız. So, pratik çözümü ayarlara gidiyorsunuz. Ağ ve internet yerine basıyorsunuz. Sonra buradan sorun gider yazısı çıkacak. Sorun gider yazısı çıkmazsa eğer burada bir yardım al yazısı var. Ona basıyorsunuz. O zaten size sorun gidere bağlıyor. Sonra sorun gidere basıyorsunuz arkadaşlar. Sonra biraz bekleyeceğiz. Sonra Wi-Fi mi, internet mi, Bluetooth mu, hepsi mi işte. Ben Wi-Fi seçeceğim. Sonra sonraki diyeceğiz. Bekleyeceğiz biraz ve buradan bu adımı atla diyorsunuz. Bazen sormuyor da ve bakın geldi. Geldi. Buradan da kapat diyorsunuz. Böyle içeriklerin devamının gelmesi için abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.